Yanmayalım. Yanmayalım buralarda. Allah! Ya bu kadar olmaz ya. Nutkum tutuldu bir anda. Abi hebili hebili hebili. Onlardan başka bir şey anlamadım. Elindeki fırçayı kendine monte edebilirsin. Benden uzak tut. Ya Allah'ım yarabbim, yakaladı. Azıcık da erken davransaydım, yani ayıksaydım bence yakalayamazdı. Yani. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün çılgın deli dişçiden kaçacağız. Bakalım. <laughs> Kıvranıyor sedide. Oğlum bu are you ready for your tooth extraction? <laughs> Diş çekimine hazır mısın? <laughs> Hayır, hazır değilim. Oğlum senin kendi dişlerine kendin hayrın yok zaten. No, <laughs> gitmeme izin ver. Porsuk. Tövbe et. Giyme, bana bir saniye ver. Ben diyor anam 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 şeytan diş bilmem nesini getireceğim diyor. Çok korktum. Oğlum hemen haşırttak kaçmamız lazım. Vallahi başımıza dert olacak bu adam. Arkadaşlar kaçmamıza destek olmak için misiniz? Lütfen bu videoyu beğenseniz, abone olsanız teşekkür ederim. Hadi bir beğeni atın ya, size zahmet. <laughs> Anahtar aldım. Oğlum benim dişlerimde ne var lan, ayna gibi. Aa kız ne kadar güzel. Ben kaçıyorum, kusura bakma yani. Seninle uğraşamam şu anda. Şu an benim dişlerimi çekiyorlar. <laughs> Hemen haşırttak kaçmamız lazım. Oha, buradaki takma dişleri kim düşürmüş oğlum buraya? Oğlum ne kadar kalabalık. Herkes dişçiden korkuyor lan. Vallahi dişçiden korkmayan bir ben varım. Kapı niye bu kadar yavaş açıldı lan, korku filmlerindeki gibi? Korku filmlerindeki gibi açıldı kapı ha. Çılgınlar gibi, çılgınlar gibi. Şuradan kaçmamız lazım. <gasps> Allah! Oğlum ben o dikenleri görmedim lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum ben niye aynı tuzağa iki kere düştüm? Şapşalak gibi. Dur dur dur. Az daha aynı hataya bir de düşüyordum. <laughs> Bir sefer düşmeyeceğim aynı hataya. Biraz zor olsa da geçeriz bence. Hayır. İşte checkpoint aldık. New checkpoint. İşte sevdiğim şey. Checkpoint lafını duyduğum zaman çok hoşuma gidiyor. Böyle buralardan alır diye şimdi sorun olmuyor. Çok hoşuma gidiyor. Oh kız beni tokatladı geçti valla. Kız beni tokatladı geçti. Ben hemen onu geçmeliyim. Dur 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 dur. Oh be geçtim. Checkpoint'i de aldım. Ne diyor lan bir. No no no. Bobby Pets. Ivır zıvır. Oğlum bu anam ışık söndü. Lan korkunç lobi. Anam anam bu ne lan? Takma diş hem de sivri diş beni kovalıyor. <laughs> İyice korkarım ben bundan. Oğlum sigara hobiymiş arkadaşlar bu. Sigaraymış. Korku hobisiymiş. Ben çok korkarım. Oğlum bu gelen şey ne lan böyle? Vallahi billahi ya. Hemen şuraya girelim. Oh. Ay nefes nefese kaldım. Bir an korktum ya. Dur. Nereye geldik lan? Doğru yere geldik mi? Pervaneler bizi keser mi? Keser. Dikkat etmek lazım bunlara. Checkpoint aldık Allah'tan. Çok şükür. Hemen buradan cayırtak kaçmamız lazım. Oh bir checkpoint daha al. <gasps> Anne elektrik döşemişler, görmedim. Bir dakika bir dakika bir dakika, hallederiz hallederiz. Bunu da çözeriz. Biz bu oyunu bozarız.
Bir dakika. Ulan şöyle baksak daha kolay olacak sanki. Beklesek mi? Bekleyelim. Aslında geçermişiz de neyse biz garantiye alalım. Bir daha yanılmaya gerek yok. Şimdi rahat rahat geçelim. Güzel. Checkpoint alalım. Şimdi çılgınlar gibi hemen kolay bir şekilde aldık. Buralar tümsek, birazcık geriden atlamak gerekiyor. Eğer çok yaklaşırsak patimize tosar. Harika bir checkpoint daha aldık. Tek seferde maşallah subhanallah. Bugün formum mükemmel ya. Mükemmel ya. Bayram bana yarıyor ya. Evet, bayramınız kutlu olsun şimdiden. Şimdi buraya geçelim. Yukarıya gidelim. Geldik galiba. Dur bakalım nereye geldik? Kötü bir yere geldik. Alevler malevler var ama taşın arasındaki o minik alevler sanki patilerimi yakacakmış gibi geldi. Beni bir korkuttu <laughs> derken <laughs> çok kötü bir yere düştüm. Yemin ederim başıma çok büyük bir felaket geldi. Allah'ım Allah'ım, çok ateşliymiş burası. Çok kötü. Bir dakika. Her yer sıcak. Zaten sıcak, hava da sıcak. Şöyle first person atlasam bu çok korkutucu lan. Düşmeyecekken bile düştüm. Aman aman aman, ben kendimi dışarıdan göreyim. Ben böyle oynayamam. Ben çok motivasyonum düşüyor öyle. Gel. Şimdi böyle daha iyi bak. Uçlara yakın yerlere atlarsak daha kolay atlarız gibi geliyor bana. Oğlum ben porçokum lan. Tepeden gittiğim yerlerde nerede başarısız olmuşum ben? Allah, checkpoint'i aldık, süper. Aha araba. 100 kart, yes. Oğlum kaçış dediğim böyle olmaz mı lan dişçiden? <laughs> Dişçi beni nah yakalar bundan sonra. Oyunun ortasında adam ne yapıyor lan? Oğlum ölü gibi yattım ben. Tabutum mu bu benim yoksa? Anam zindanlara geldim galiba. Buna ne lan? Oğlum bu diş fırçalarıyla askerler maskerler tutmuş bu adam. Psikopat mıdır nedir? Hakikaten psikopat bu dişçi. Bir dakika. Aa, iğneler. Bir dakika lan. İğneler ne alaka? Bir an küflü iğneler basıp batacak kafama diye çok korktum. Dur. Allah'tan tahtalar sağlam. Aralarında kırık tahta yok. Aferin porsuk. Yani hiç yanmayacağım bir yerde yandım. Yani şu an kendime çok kızdım. Kendime bir saat aldım, Submarina. Kendime bir porçuk aldım, Submarina. Hadi bakalım. Geçtik. Bu kesin ağızlandırıyor. Güzel güzel. Üstüne atladım ben de yanlışlıkla. Alev gelir diye. Dur dur dur. Halledeceğiz halledeceğiz. Sıkıntı yok sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Biz bunu da geçeriz. Biz bu oyunu da bozarız. Yani oyunu bozarız derken üstümüze oynanan oyunları bozarız. Oyunu bozarsak bitiremeyiz. <laughs> Allah. Niye öyle oldu? Neden? Neden? Neden ben tekrar öldüm? Dur. Biraz geriden mi almak gerekiyor? Aldım geriden. Aldım. Hah, geriden alınca oluyormuş. Birazcık aklın yolu bir. Bak burada benden başka. La oğlum alev mi lan bunlar? <laughs> Dur dur. Yanmayalım. Yanmayalım buralarda. Allah! Ya bu kadar yani kör olamam. Gözlerim görmedi bir an. Ya bu kadar olmaz ya. Nutkum tutuldu bir anda. Yani olmaz ki böyle. Dur dur dur. Dur dur dur. Nasıl o kadar ben direkt yandım ya. Hiç yakışmadı bana. Benim gibi bir yetenekli bir porçka yakışmadı. Ben bu sefer tek seferde geçeceğim. Bir sefer yanmak manmak yok çok şükür. Oh hadi checkpoint harika. Bence bir sıkıntı yok. Hadi. Oh levers. Levers dediği ne lan? Yukarıdaki goldan mı bahsediyor? Buldum.
Pull lever. Lever mı? Lever mi? Ne bu? Aa, bir tane daha buldum. Aşağı indirdik. Sanırım kapının kolları bunlar. Bu da 3. Başka kalmadı. Oha! Gizli bir geçit açılıyor. Oğlum ben niye bu kadar parlakım lan? Dişlerime bakın, arton gibi. <laughs> Vallahi hiç dişiye ihtiyacım yok oğlum. Bu kadar parlak diş mi olur lan? Sivri diş, sivri diş porsuk, parlak diş porsuk. Oğlum bu yolun sonu bak bir yere çıkmasın mı bak? Gidiyorum ben ha. Allah. Eyvah. Abi hebil hebil hebili. Onlardan başka bir şey anlamadım. Elindeki fırçayı kendine monte edebilirsin. Benden uzak tut. Ya Allah'ım yarabbim, yakaladım. Çok kötü oldu. Birazcık da erken davransaydım, yani ayıksaydım bence yakalayamazdı. Yani dişleri bu takılıyor mu takılmıyor mu? Ben onu merak ettiğim konu sadece o. Arkamdan anıra anıra geliyor eşek gibi. Bak bak bak, çok korkmaya başladım. Lütfen çıkış yolu bulunsun artık. Allah'ım. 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 Geçtik mi lan? Vallahi geçtik galiba. Bir checkpoint daha mı aldık? Eyvah. Bir checkpoint daha aldık. Burası nereye gidiyor? Anam beyaz bir ışıktan başka bir yere gitti. HKOP. Yo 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 yo. Neymiş lan bu? Başka bir oyuna mı girdik? Neyse başka bir oyuna girmiş. Evet değerli arkadaşlar, bir Escape Bob oyunu daha başarıyla bitirdik. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz videoyu likelamayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız siz de zilden çandan bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Oğlum gün ne güzelmiş ya, bir gün oynayalım bunu. Vallahi hokey mokey bakar mısınız? Harika bir şey. Aha, yön tuşlarıyla gidiyormuş. Çok iyi lan. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar var ya, hep gençliğimden beri hokey oynamak istemiştim ama hokey oynayamıyorum. Gol atılıyor bununla. <laughs> Neyse hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.